Kara büyü. Kapa delü. Dam bıdı dam bıdı dam bıdı dam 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 bıdı dam bıdı dam. Sabah kabusla uyanırım. Doktora yapmış kahramanım. Kravatımı büyüyle bağlarım. Bir şu kadını bana yapamadım. Suyu şaraba çeviriyorum. Alem bana hasta. Eski sevgilimin düğününe gidiyorum. Zirveyim godoşlukta. Temalı bu yapımda Benedict abimiz süper bir kahraman olarak siki taşağına denk takılırken eski manitasının düğününe hiç edep, haya, ulan ben gavat mıyım demeden gidiveriyor. Düğünde bu abiyle eskileri konuşuyorlar. Artık Hollywood yapımlarında bana garip gelmeye başlayan bir detay var. Oğlum bu yabancıların birbirlerine bakmadan konuşmaları ne olacak ya? Ayrıca ilk selamlaşmada hadi birbirinize bakmıyorsunuz tamam. E isimleriyle selamlaşma nedir abi? Sahne şu. Doctor Strange, Doktor West. Hayır yakışıyor da ibnelere. Bizde olsa mesela eğrelti durur. Doktor Mahmut, Doktor Servet. Değişik abimiz eski manitasının düğününe gitmekle kalmıyor, bir de kızla konuşuyor. Kristin biliyorum biz birlikte olamayız. Ben süperim ya, sorumluluklarım var. Dolayısıyla fedakarlık yapmam gerek. Zaten olamazdık. Neden? Çünkü sevişirken orgazm büyüsü falan yapıyorsun Steven. Ne güzel işte. Akışına bırak ya az. Büyüsüz sikiş mi olur amına koyayım? İmkan var kullanıyoruz işte Kristin. Oğlum ben mi yanlış hatırlıyorum? Eskiden süper kahramanlar kendini gizlemeye falan çalışırdı ya. Hani çünkü toplum yadırgamasın. Durduk yere insanlık alemi, oğlum bu adam uçuyorsa tanrı yok demek amına koyayım diye ayaklanmasın hesabı. Herkes gizlerdi kahramanlığını. Bizim abi köşedeki caddede mevzu görüyor. Hiç çekinmeden bir yerinden pelerini çıkardı, atladı balkondan aşağı. Şimdi düşün ki böyle bir ahtapotumsu canavar şehrin içinden geçiyor. Bütün mimarinin, sokakların, caddelerin içine ediyor. Olay bitince herkes Strange'i seviyor, foto çektirmek falan istiyor. Oğlum bu ülkede devlet, valilik, belediye yok mu? Yahu binaların, sokakların ağzına sıçtın Strange. Kamu malına zarar verdin, öde bakalım diyen yok mu oğlum? Ayrıca bu binalar NPC mi? İçinde yaşayan yok mu ya? Hem bu ahtapot ölünce ölüsünü kim aldı? Nereye gömdünüz oğlum? İnsan merak ediyor abi. Türküz biz yani, bize anlatmak zorundasınız. Durduk yere şehrimizdeki belediye otobüslerinin nereden benzin aldığını merak eden toplumuz biz. Olay şu. Bu kız evrenler arası seyahat edebiliyormuş. Ama gücünü kontrol edemiyor. Neden? Edemiyor işte. Ne yapacaksın? Çok korkunca falan böyle bir anda özelliği devreye giriyormuş. Başka evrendeki Doktor Strange abi de bu kızı öldürmek üzereymiş. Haliyle bu kız da bizim Strange'e diyor ki sana nasıl güveneceğim? Sike sike. Tamam. 2 saatlik yapımın bütün hikayesi farklı evrenlerde seyahat edebilen bu kızı Wanda'dan korumak. E çözüm basit oğlum. Kızı korkutmayacaksınız, saklayacaksınız.
Ama olay şu şekilde oluyor. Wanda bize yardım etmen lazım. Bir kız var, evrenler arası seyahat ediyor. Bir iblis de peşinde. Zonguldaklıların evrenler arası seyahat ettiğini duymuştum. Ne oldu? Kızın Zonguldaklı olduğunu söylememiştim. Hop, ortam bir değişiyor. Meğer Wanda FETÖ'cüymüş. Derdi de şu: bir evrende iki çocuğum var. Çok mutluyum. O evrene gitmem lazım. O yüzden o kızı bana verin. E vermedik diyelim, ne olacak? Zonguldak'a ilçe yaparım. Kız da çok üzülür. Wanda abla, madem mutlu olmak istiyorsun, bir evrende çocuklarının olduğunu gördün. E buradaki evrende evlen biriyle s**iş çocuk yap birader. Sırf doğurmakla uğraşmayayım, hazır yan evrende iki tane yapılmışı var diye dünya savaşı mı açılır amına koyayım? Bizim Wanda Kızılcadı olmuş. Eğer bu kızı ele geçirirse ya kainata hükmedecek ya da yok edecek. İkisi de aynı şey değil mi oğlum?
Kafa karıştırma. Hadi herkes silahlansın, davulları çalın.
Dambada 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 dam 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 dambada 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 dam.
Hadi beyler, hadi hadi hadi.
Okla mı savaşacağız la gerçekten?
Işıklı oğlum onlar.
Konnichiwa. Savaş var dediler, geldik abi. Yağmur yağacak dedilerdi.
Kızıl cadı geliyor olmasın?
Oğlum ben bu sahnede ortam kararıp herkes tedirgin bakarken direkt şu sahneyi hatırladım.
So it begins.
Şimdi bak, Wanda geliyor ve meşhur bu tarz sahnelerin savaş öncesi iki taraf konuşması yapılıyor.
Kanka sakin konuş, tamam mı?
Rahat ol bende. Hete. Çocuğu ver Strange. Sikeriz senin belanı he. Ama kaşınıyorsunuz. Kutsal topraklar burası. Giremezsin pis cadı. Mekke mi burası be? Orada rezidanslar, oteller falan var. Sen karıştırıyorsun. Hem günah giriyorsun. Saçma saçma konuşma. Sonuçta ne oluyor biliyor musunuz? Wanda abla kutsal toprakların amına koyuyor. Kızı tam avuçladı güçlerini alacakken haliyle kız ananı avradını deyip korktuğu için doktor abiyle beraber Semiyallahu limen hamide evrenden evrene zıplamaya başlıyor. Bakın şu sahne belki de sinema tarihinde görsel efekt anlamında en keyif verici sahnelerden biri olmasının yanında yaratıcılığın ekmekle dibinin sıyrılmış halidir bence. Wanda abla yoga seansı yaparak farklı evrendeki bedeninde oy anasının gülleri diye çocuklarıyla dolanırken bizim yiğidin harman olduğu topraklarda yetişen bu ablamız kara kitabına atlarım uğrunda kömür olup kalsak da adlı eseri piyasaya sürüyor. E sonunda Wanda oluyor mu kitap yanınca ahanda? Öteki kitap nerede söyle.
Yapma Wanda, bak zaten tapınağımızın amına koydum.
Söyle yoksa arkadaşların ölür.
E Allah diye tapınak sana da yani.
Bakın oğlum, ablamız burada bunları öldürürüm yerini söyle deyince bizim abi de şakkadanak anlatıveriyor. Ulan sen değil miydin yarım saat önce Wanda ya dünyaya hükmeder ya da yok eder diyen? Şimdi dört arkadaşının ölümü mü Bütün dünyanın sonu mu? Mantığınıza sokayım diyor ve devam ediyoruz. Bu arada bizim doktor abiyle kız bu ibne tarafından esir alınıyor. Argüman da şu: siz dünyaya kötülük edeceğiniz. Hayır, nereden biliyorsun kötülük edeceğimizi? Lozan'ın gizli maddelerinde yazıyor 2023'te. Ya bir siktir git. Seni salamayız Strange. Aa, eski manitam. Salın beni bak, hikaye çok başka yerlere geldi Kristin. Olmaz, siz tehlikelisiniz. Kim diyor ya? Illuminati. Illumine? Illuminati. Amına koyayım, şehir efsanesi değil miydi o ya? Oğlum, YouTube'da komplo teorici manyakların mabatlarından uydurduğu örgütü filme koymaları yetmiyormuş gibi bir de nasıl göstereceklerini de bilememişler. Robot ne amına koyayım? Illuminati varsa kesin robotları da vardır bu piçlerin mi dediniz? Tabi yapımda mantık emcüklemeleri bununla sınırlı mı? Hayır. Bakın mesela burada bizim bu abi geçit açıp Wanda'yı bir yere götürüyor. Wanda diyor ki hadi şuraya gideceğiz. Geçit aç da gidelim. Bizim abi de diyor ki gücüm buraya kadar yetiyor. Sonra Wanda abla ne yapıyor biliyor musunuz? Abiyi de alıp uçarak oraya gidiyor. Ulan madem uçabiliyordun ablacım, niye adamdan geçit istiyorsun? Bu nasıl bir büyü buldum götüme başıma süreyim şeklidir la. Tabi mekana gidince kara büyüleri okuyayım derken her yerden 4 tane troll gelip selamun aleyküm deyince bizim Wanda'yla Zeytinburnulu Salim abi Yusuf Aleyhisselam'a bir saygı duruşu yapacakken troller diz çöküyor. Sonra Wanda abla arkasına bir bakıyor. Aa ben amına koyayım, daha mekana girerken karşındaki nal gibi oyma heykeli hiç mi görmedin? Gördüysen de hiç mi demiyorsun ulan bu baya bana benziyor diye. Beni salın bak, kızı öldürecek Wanda. Wanda mı? La öyle değil, kadının adı Wanda. Seni salamayız, tehlikelisin. Evrenlerin hepsine tek tek karbon kağıdı koyup fotokopi çeken bir kadın var. Ben mi tehlikeliyim? Doktor abi ne yapsa da Fantastik abi, çakma Kaptan Amerika hatunu, biz eskiden çok ırkçıydık. Şimdi siyahi bir Kaptan Marvel yaptık ablayı ve söz gümüşse süküt altındır abi ikna edemiyor. Tabi Wanda abla doktoru dinleyecektiniz. Aha şimdi göte geldiniz diyerek hepsinin içinden geçince Wanda çocuğu alıp içindeki gücü kendine geçirirken bizim doktor değişik abi başka evrendeki manitasıyla beraber MHP büyüsü yaparak kızı kurtarmaya gidiyor. Peki nasıl gidiyor? Daha önce gömdüğü başka evrende ölen kendisinin bedenine girerek. Anasını satayım, ben anlatırken yoruldum. Bunlar bunu yaşıyor düşün. Sonuç olarak şimdi burayı iyi dinleyin dostlar. Onca şey yaşandı değil mi? Bu yapımı 2 saat izledik. Bu yapım olsun diye yapımcılar 200 milyon dolar harcadı. Peki hikayenin sonunda ne oldu dersiniz? Hatırlarsanız bu kardeşimiz evrenler arası seyahat gücünü kontrol edemiyordu. Finalde doktor abi
30 saniye bunu bir gazladı. Yaparsın kızım, edersin kızım, hadi kızım deyip kız bir anda haşırt diye usta oldu. Gitti Wanda'yı çocuklarıyla yüzleştirdi. Sonra Wanda da vicdana gelip evrenlerdeki bütün kara büyü kitaplarını yok etti. Ulan madem böyle 30 saniye gazla gücü kontrol edebiliyordun, yıllardır Wanda'dan kaçacağına azıcık yeteneğimi kasayım deseydin ya. Kısacası bir kadının evlat hasreti yaktı nice bedenleri, gücü olan kız ölmesin diye yalama ettik evrenleri. Neyse ki doktor değişeyim. Başrol özelliğim var. Bir ölsem bindirilirim. Her eylemim bana kar temalı bu yapım bizim için. Film.